Merhabalar. Bugün hastaneye uğradım. Covid muayene alanında uzunca bir kuyruk vardı. Çoğu insanlar bu kalabalığı görünce orada bekleyen herkesi Covid hastası olarak düşünmektedirler. Aslında durum hiç de öyle değil. Hastanenin ilk müracaattaki yönlendiren görevlilerinin ellerinde bulunan foruma göre grip, halsizlik, baş, boğaz ağrısı, solunum sıkıntısı gibi birçok şikayetle başvuran ve ateşi yüksek olanlar bu alana yönlendirilmektedirler. Burada yapılan muayene, tetkik ve testler sonucu bunların birçoğunun Covid olmadığı ya basit soğuk algınlığı veya başka sebeplerden kaynaklanan rahatsızlıklar olduğu anlaşılmaktadır. Ancak Sayın Sağlık Bakanımızın da söylediği gibi son dönemlerde Covid vakalarında artış olduğu gözlenmektedir. Peki acaba bu artışların sebepleri nelerdir? Ben bundan önceki iki yazımda da belirttiğim gibi en önemli faktörlerin başında toplu ulaşım araçlarının geldiğini yazmıştım. Bu konuda bir önerimi de belirtmiştim. Artık insanlar işleri gereği dışarı çıkmak ve bir yerlere gitmek zorundadırlar. Dolayısıyla yapılması gereken toplu ulaşım araçlarının sayısını ve sefer sıklığını artırmaktır. Yani yarım saatte bir hareket eden araçlar 15 dakikada hareket etmelidirler. Böylece duraklarda ve araçlarda yoğunluk yaşanmayacaktır. Bir de bugün karşılaştığım bir durum, Covid'in artmasının aslında bu şartlarda normal olduğunu gösteren çok ilginç bir örnektir bence. Daha önce de birkaç defa gittiğim Özlüce'de bulunan ve eğlence merkezi olan bir mekana uğradım. Amacım tabii ki eğlenmek değildi. Bu mekanda her masanın yakınında prizlerin olması ve güçlü internet bağlantısı olması sebepleriyle burada bir süre bilgisayarımı şarja takıp ve internette bazı faaliyetlerde bulunmak arzusundaydım. Ancak çalışanlar bütün masaların rezerve olduğunu, dolayısıyla mekanda yer olmadığını söylediler.
Kocaman mekanda bütün masalar rezerveymiş. Şaşırıp kaldım. Birçok eğlence mekanının bulunduğu bir cadde üzerinde neredeyse oturacak yer bulmak mümkün değildi. Peki böyle bir durum karşısında Covid vakasındaki artış normal değil midir? Bana göre çok normal bir şeydir ve daha da artacağının göstergesidir. Bu arada geçenlerde benden Covid testi için sürüntü alan hastanemizin çok sevilen ve çalışkan hemşire arkadaşlarımızdan Ahmet Bey'in de bir fotoğrafını çekmiştim. Onu da sunuyorum. Ayrıca en az cephede ileri hattan düşmanla göğüs göğüse çarpışan askerler kadar şu an risk altında olan hastane çalışanı arkadaşlarımızdan hastanemizin güvenlik görevlisi arkadaşları yemek bulmuşu görünce hastanemizin bu alanında fotoğraf çekmek çok hoşuma gittiğinden de bu arkadaşlarımızın birkaç kare fotoğraflarını çektim. Bunları da sunuyorum. Teşekkürler.